Yeni dünyayı birlikte keşfettiğimiz 3.0 Podcast'ten herkese merhaba. Ben Eftal.
Ben Tahsin.
Ben Emre.
Bildiğiniz gibi son dönemlerde bankacılık krizleri moda olmaya başladı diyebiliriz. Credit Suisse'in batmasıyla birlikte hem Avrupa'da hem de Amerika'da ne kadar küçük banka dense de birkaç bankanın bank run dediğimiz olayını yaşadık. Bank run'dan küçük bir bahsetmek de isterim. Eğer bir bankadan herkes aynı anda parasını çekmek isterse bu dünyanın en güçlü bankası olsa da o banka problematik bir duruma düşüyor. Çünkü sonuç olarak sizin yatırdığınız mevduatlar başka birine kredi olarak verilmiş oluyor ya da başka bir yerde değerlendiriliyor oluyor. Bu yüzden de herkes kendi mevduatını çekmek istediğinde banka o paraları veremiyor hale geliyor ve bank run dediğimiz olay gerçekleşiyor. Bu güvensizlik ortamından genelde kaynaklanan bir durum ve Amerika'da bu güvensizlik ortamından dolayı önce Silicon Valley Bank dediğimiz banka bu durumu yaşadı. Sonrasında arkasından gelen birkaç banka da bu tarz durumlar yaşamaya devam ediyor. Peki bildiğiniz gibi son 2008'de bu tarz bir kriz yaşanmıştı. 2008'de bir finansal kriz yaşanmıştı ve 70'li yıllardan itibaren neredeyse her 10 senede bir bir finansal kriz yaşanmaya devam ediyor. 2008 krizinden sonra bildiğiniz gibi Bitcoin'in white paper'ı Satoshi Nakamoto denilen kişi ya da grup tarafından yayınlandı ve kişiden kişiye merkeziyetsiz bir yapıda para aktarımını gerçekleştirebildiğimizi ve bu paranın sınırlı olduğunu, bu paranın tekrardan fazladan üretilemeyeceğini ya da olan paranın daha da düşürülemeyeceği bir yapıda bir white paper yayınladı ve tabii ilk başlarda insanlar bu Ponzi olabilir ya da işte bu problematik olabilir, bu çok doğru değil dese de şu an biz 2023'ün Mart ayındayız ve Bitcoin'in güncel fiyatı 27-28 bin dolar civarında ve ilk çıktığı dönemlerde herhangi bir değeri olmayan bir yapının şu an bu değerlere dolar karşısında erişmiş olması da bence büyük bir başarı. Peki gerçekten Bitcoin bu finansal krizlerin tetiklenmemesi için bir çözüm üretiyor mu? Yoksa Bitcoin ve finansal krizlerin arasında bir bağlantı yok mu? Bugünkü konumuz bu. Tahsin, Bitcoin sence bir çözüm mü?
Evet Eftal, Bitcoin çözüm mü? Bence güzel bir konu seçtik. Tam da gündem bunu gerektiriyor ve ben bundan sonraki günlerde bu tartışmanın daha çok yapılacağını düşünen taraftayım. Bugün belki de kripto para piyasasının işte belli dönemlerde düşüş trendleri yaşaması, belli dönemlerde yükseliş trendleri yaşamasının da nacizane bir hikayesi vardır her zaman. Ben bu hikayenin de hani 2008 krizi ile tetiklenen, akabinde Satoshi Nakamoto veya bir grup veya bir kişi bir deklarasyon yayınlayarak aslında white paper ama aynı zamanda finans dünyasına bir deklarasyon olduğunu düşünüyorum. Bunu da blockchain teknolojisi üzerinde kurgulayarak dünyaya tanıttı. Bu finansal krizin gerçekten çok gariptir. Bence hani ben hep daha önce de belki podcast yayınlarında da söylemiş olabilirim. Bana katılacak arkadaşlar da olacaktır. Bugünkü kriz bugün çıkmış bir kriz değil. Yani enflasyondan bahsediliyor, bankacılık krizinden bahsediliyor ama 2008 krizi de bunun başka renginin yakın tonlarıydı. <laughs> Yani aslında hikaye devam ediyor. Kriz hikayesi devam ediyor. Biraz önce sen söyledin. 10 yılda bir devam etmiş. 1900'lerden sonra dünya 29 krizi, işte Körfez Savaşı, işte İkinci Dünya Savaşı'nın bitişi, biraz daha atlıyorum işte 80-90'lar, akabinde 2001 Türkiye'deki lokal kriz, 2008'deki global kriz ve pandemiyle gelen yeni bir kriz. Bunların hepsini zincirleme şöyle bir baktığımızda sistemin hatalı olduğunu fark ediyoruz. Yani tarihe de gittiğimizde 1944'te İkinci Dünya Savaşı esnasında bir grup işte ülke Bretton Woods diye bir kasabada toplanıyorlar. Onlar orada bir parasal, finansal karar almak istiyorlar. Bunun akabinde işte altını benimsiyorlar. Sonra gelişen olaylarda bir anda Amerikan doları üzerinde bir finansal sistem entegre ediliyor. Baktığımızda yani fiziki altından özellikle bahsedeyim. Fiziki altın kısmında bugünkü dünya koşullarında altın bu sistemi karşılayabilir. Ama bugünkü mevcut gelişen teknoloji ve dünyamızda altının taşınabilmesi, ödenebilmesi, ödeme güçlüğü, o sistemin birbiriyle entegrasyonunda yaşanan zorluklar nedeniyle ben Bitcoin'in altından daha da avantajlı. Tamamen kullanım olarak söylüyorum bu arada. Fiyat vesaire şöyle böyle diye bir iddia da söylemiyorum. Kullanım kolaylığı açısından. Yani zaten Satoshi işte o da deklarasyonunda hatta parmak sallayarak bankacılara, banka sektörüne de söyledi. Sizin finansal sisteminiz bitti. Sizin finansal sisteminiz hastalıklı ve ölü. Bunu demek istedi onlara. Mesajı netti. Ben birçok noktada Bitcoin'in belki de önümüzdeki yeni bir dijital Yeni bir Bretton Woods dijital toplantısı <laughs> akabinde yeni bir Bretton Woods 2 vakası olabileceğini bir yandan hayal ediyorum. Böyle bir şey mümkün olabilir. Ama hayalden kasıt bunun altını doldurmak önemli. Yani ben burada Satoshi'nin bize gönderdiği deklarasyon bence en büyük referans bizim için. Geçen gün bununla ilgili de bir tweet attım. İşte bu yaratıcı ve geliştirici Satoshi 31 Ekim 2008 tarihli bir açıklaması var. Diyor ki geleneksel para birimleriyle ilgili temel sorun çalışmasını sağlamak için gereken tüm güvendir. Para birimi düşürmemek için Merkez Bankası'na güvenilmelidir. Paramızı da elinde tutması ve elektronik olarak aktarması için bankalara güvenilmesi gerekir. Ancak bunu kredi baloncukları, dalgaları halinde ancak bir kısmı rezervde olacak şekilde ödünç verirler. Aslında bahsettiği şeyler korkunç. Bitcoin'in çözümü çift harcama olup olmadığını kontrol etmek için eşler arası bir ağ kullanmaktır. Çok basit bir sistem baktığımızda. Ve dünyanın en çok da ihtiyacı olan şey olduğunu düşünüyorum. Ben Eftel ile Emre'nin de fikrini merak ediyorum. Yani gerçekten Bitcoin bu bahsettiğimiz olaylar ışığında bize gerçekten dünyadaki kullanılabilir rezerv parayı getirebilir mi? Eftel?
Böyle sen konuşunca şey düşündüm. Yani Tahsin blockchain maksimalisti ya da Bitcoin maksimalisti <laughs> çünkü işte şu anki finansal sistem yanlış ve işte bunun bir şekilde düzelmesi lazım vesaire gibi konularda.
Evet.
Ya açıkçası şöyle, ben finans konusunda bir eğitimim yok ve makroekonomiyi bir tık takip etmeye çalışan taraftayım ama dediğim gibi bu taraflarda çok bir bilgim yok. Fakat düşünürsek eskiden, yani bu işte anlaşmadan sonra sanırım 1940'lardaydı değil mi? Evet.
Evet, 44.
Aynen.
1944.
O vakitlerde işte altına dayalı bir dolar rezervi ve diğer para birimlerinin de paritesi dolara bağlı. Yani ben tamamen şu an Türk lirası dolar paritesi var ve doların da altın paritesi var gibi. Aslında tüm para birimleri, yani o sözleşmede imzası olan tüm para birimlerini dolaylı olarak altına bağlı olmuş oluyor. Fakat 70'ten sonra, 71'di yanlış hatırlamıyorsam o da.
Doğru.
71'de de deniyor ki artık yani bu iş çalışmıyor gibi, biz artık bilgi ekonomisi dediğimiz ayrı bir ekonomik türe geçelim ve dolara artık Amerika hükümeti karar versin. Daha doğrusu Amerika ekonomi merkezi buna karar versin denildi ve herhangi bir bağlılığı kalmadı. Kalmadıktan sonra da işte atıyorum şöyle bir durum oluyor. Genelde işte şu anda da aynısı yaşandı. 2008'de de aynısı yaşanmıştı. İnsanların güvendiği bir yer var. Neresi? Merkez Bankası. Bankalar riskli hareketler yapabiliyorlar. Atıyorum ben bankaya paramı yatırdım. 10 lira yatırdım.
Ve banka bu parayla gidip herhangi bir şekilde başka birine kredi verdi. Ve kredi verdiği kişiden bu parayı alamayabilir. Ve benim param burada riskte. Banka da sonuçta başkalarından aldığı paraları başkalarına dağıtıp ya da işte bunlarla tahviller alıp bu paranın transferlerinden para kazanan bir kurum. Fakat bankanın bu kadar böyle hızlı bir şekilde risk iştahının artmasının altındaki sebep 2008'den sonra bence daha da fazla arttı.
Aynen.
Çünkü banka batıyor ve Merkez Bankası gelip abi tamam ben size parayı basayım. Hadi mevduatlarınızı yatırın. Biz halkımızı mağdur etmemiş olalım. Devam edelim. Yani bir yerde bir problem var demek ki. Ya riskli işlemler çok fazla yapılıyor, bunun denetimi az. Ya da denetilemeyen bir yapı var içeride ki bir şekilde bu riskli işlemlerin artmasının önüne geçilemiyor. Ve sürekli Merkez Bankası'nın gelip kurtaracağını bilsem ben de çok riskli hareket ederim. Çünkü kaybetme gibi bir durumum yok. Yani ya da müşterinin kaybetmesi gibi bir durum yok. Eskiden şeydi, sanırım yanlış hatırlamıyorsam 200 bin dolara kadardı Amerika'daki işte yatırılan vadeli ya da vadesiz hesaptan kurtarılacak para, devletin garantör olarak durduğu para 200 bin dolardı. Türkiye'de bu arada bu 250 bin liraydı. Şu an 400 bin liraya çıktı diye yanlış hatırlamıyorsam. Yani Türkiye'de paranızın olduğu bir banka batarsa devlet bunun 400 bin lirasını size veriyor. Eğer 400 bin liradan çoksa paranızı sepet yapmak, yani farklı farklı bankalar kullanmak bunun için bir çözüm olabilir. Bu garantinin üstüne şu anki krizde Fed'in yaptığı açıklamadan sonra bütün mevduatlar artık, yani hani 1 milyon dolarınız varsa da bu devlet tarafından karşılanacak. 5 milyon dolarınız varsa da karşılanacak. Bu da demek oluyor ki biz bunun için bir para basmamız gerekecek. Yani sonuç olarak bir bütçe daraltmasına gitmişti Fed bildiğiniz gibi son dönemlerde. Ve son yaptığı 600 milyar dolar yanlış hatırlamıyorsam bütçe daraltmasına gitti. Banka olayları oldu, banka batışları oldu. 200 milyar dolar tekrardan bütçe genişlemesi yapmak zorunda kaldı. Yani bu zamana kadar yaptığı bütün faiz artışlarının üçte biri çöp oldu diyebiliriz. Bir de bu çok fazla böyle döngüsel olarak olmaya başladığı için bir şekilde rezervin sağlanması ve insanların artık arkasında güvendiği şeyin kendi yaptığı işlemler olması gerekiyor. Bu sadece bankalar için de değil. Yani atıyorum Merkez Bankası beni gelip kurtaracak yerine bir para var ve bu para sınırlı ve bu paradan istediğimiz gibi basamayız. Basamadığımız için de biz kimseyi kurtaramayız. Herkes bir şekilde, yani firmalar ya da bankalar ya da işte aracı kurumlar güvenli bir şekilde bu işlemleri yapmalı demesi gerekiyor. Bitcoin'in de burada işte rezerv para olabilmesinin aslında önündeki en büyük yol açıklığı diyeyim.
21 milyon tane var. Yani ne bir eksik ne bir fazla ve insanların sayısının artmasıyla birlikte tabii ki arz talep dengesi de sürekli değişiyor. Ve bu arz talep dengesine göre de merkez bankaları para basmaya devam ettiği için paraların enflasyonu, yani Amerikan doları da olsa, Türk parası da olsa, Türk lirası da olsa enflasyon artmaya devam ediyor ve her para biriminin üstünde bir baskı var ve değer kaybetmeye devam ediyor. Fakat Bitcoin özelinde bu sayı sabit olduğu için ve tekrar basılamadığı için Bitcoin'in değerlenmesi yine merkeziyetsiz olarak değerlenmesi bu arada artmış oluyor. Dünyada bildiğiniz gibi en büyük merkeziyetsiz yapı altın fiziksel olarak. Dijital olarak da Bitcoin. O yüzden bu iki değerin hem savaş anlarında hem bu tarz krizlerde en güvenilir liman olarak gidilmesinin amacı da rezervinin kısıtlı olması. Bence Bitcoin bu konuda bir çözüm.
Ben burada araya girmek istiyorum. Yani şu an tamam 21 milyon tane Bitcoin var ama hadi hepsi kullanıldı ve bir süre sonra hani üretilmeyecek, değeri artacak. Bu sefer de şey aklıma geliyor. Yani kimde daha çok Bitcoin varsa aslında Bitcoin'in sahibi o, söz sahibi o anlamına geliyor. Yani ülkeler olarak da atıyorum Amerika'da daha fazla Bitcoin olduğu için söz sahibi ve işte bütün ekonomi oradan yürüdüğü için söz sahibi Amerika. Yani burada da bir aslında merkezi yapı oluşmaya devam ediyor olabilir belki de. Sınırlı sayıda olduğu için.
Tabii. Yani ben 21 milyon Bitcoin'in 5 milyonuna sahipsem o gücün dörtte biri bende mi demek oluyor diyorsun, değil mi?
Aynen.
Evet, yani aslında ülkelerinde bu tarz bir şeyi olabilir. Bitcoin işte bu aslında altına dayalı sistemle aynı şey. Yani ha kasanda altın bulundurmuşsun ha Bitcoin bulundurmuşsun. Tahsin, sen ne düşünüyorsun? Ben bu arada bayağı konuştum ama umarım söylediklerim net olarak <laughs> geçmiştir.
Evet. Gayet, gayet güzeldi. Bence iyi bir genel toparlama oldu. Ben bu konuya katılıyorum. Şurada şunu belirteceğim. Yani Eftal'in son söylediğine katılıyorum. Yani altındaki sistem aslında aynı. Yani ben harcama bileşenlerine göre zaten biliyorsunuz işte gram altın, 1 gram, 10 gram, 20 gram, kilo, ton bu şekilde gidiyor. Biz bunu da Bitcoin'de Satoshi baremlerine bölebiliyoruz. 0001 Satoshi'ye kadar, hatta sonsuza kadar inebiliyorsunuz. Yani belki de 00001 Satoshi belki ileride 200.000 TL'ye tekabül edecek. Yani bunun karşılığını tam olarak kestiremiyoruz açıkçası. O yüzden ben adette bir sorun olduğunu düşünmüyorum. Adet 21 milyon olması onun harcanabilitesi ya da takas işleminde ya da rezerv para olmasında ya da Merkez Bankası'nın kasasında tutması için bir engel değil. Burada mevzu şuna geliyor. Bu kadar ispatı ve kanıtı olmuş bir paranın olması, oluşması ve bu sistemin, bu ağın, bu sistemin işleyebilir olması, bunun kendini kanıtlaması, çift harcamanın önüne geçmesi, merkezi Merkeziyetsiz olması, çok kolay birbirine takas edilebilmesi. Yani birçok aslında sebep şöyle kulağa gelince bugünkü dünyanın daha işleyişini anlatmaya çalışıyoruz farkındaysanız. Ha, çoğunluk para kimin elinde olursa arkadaşlar paranın kendi bir anatomisi var. Yani bu altın için de geçerli, ev için de geçerli, buğday için de geçerli, emtia için de geçerli. Çoğunluk kimin elindeyse o piyasayı evet yönlendirebilir, manipüle edebilir. Hani bugün şöyle bir tartışma var. Hiç bu sektörü bilmeyen arkadaşlar illa ki Eftal, Emre size de soruyorlardır. Abi hani Bitcoin merkeziyetsiz dediniz ama FED kararı bekleniyor. <laughs> Yani burada işte ya sen ben paranın merkeziyetsizliğinden bahsediyorum. Paranın sisteminden bahsediyorum, merkeziyetsizliğini. Yani onun o kendine özgü duruşu, bir white paper'la ilan edilmiş işte 21 milyon adeti sahipsiz anonim olmasını, kullanabilirliğinin kolay olmasını, nazaran itibari paralara göre hızlı olmasını. Yani ben bunları ölçüyorum. Merkeziyetsizlik, evet, 5 milyon Bitcoin Amerika Birleşik Devletleri ya da X ülkelerinde olursa evet piyasaya yön verebilir ama bugün ne oluyor? Ülke merkez bankaları mesela şu anda gizli gizli herkes bir altın toplama derdine girdi. İşte özellikle Çin, Türkiye bizim.
Çok da gizli değil bu arada. Onları da yayınlıyorlar ya. Atıyorum İsviçre'den daha çok altın alan ülkeler direkt olarak public olarak yayınlanıyor. Yani Türkiye'de bunlardan biri.
Evet, aynen. Aslında şey de hani şimdi altının hakkını yemeyelim bence. Altının tek şeyi kullanışsız olması. Yani bu tabii benim şahsi fikrim. Kullanışlı değil. Altın da aslında arzı kısıtlı ve tutan kişiler ne kadar kayıt dışı da olsa 3 aşağı 5 yukarı ortalama dünyadaki rezerv tahmin edilebiliyor. Ortalama rezerv. O yüzden hangi ülkenin ne kadar stok yapabileceği falan öngörülebilir. Ne kadar gizli de olsa. Tamam, bu açıklanıyor ama yine de gizleyenler var. O önemli bir detay. Ama altındaki mevzu ben çok basic kafamızda canlansın diye bir örnek vereceğim. Yani bir savaş durumu oldu. Bulunduğum bölgeyi terk etmek istedim. Ya da geçtiğimiz zamanda yaşadık. Deprem oldu. Eviniz yıkılmadı, hasar gördü. O şehri terk edeceksiniz. Ama işte bakın yaşadık kötü olaylar, yağma vesaire gibi olaylar yaşadık. Sen işte 10 kilo altınını sırtına vurup götüremezsin. Yani 30 kilo, bir ton altını işte hadi kucakladım gidiyorum diyemezsin. Daha da miktar artırayım. Yani önüne yağmacı çıkabilir. Savaş durumunda ortalık karışmış olabilir. Ya da gerçekten hiçbir problem yok ortada. Bir yerden bir yere sürekli paranı yanında götürmek istiyorsun. Biz Eftel'le bugün bu yaz işte Viyana'ya gitmeyi planlıyoruz. Viyana'ya gideceğiz ama evde de varlığımızı bırakmak istemiyoruz. Onu da yanımızda götürmek istiyoruz. Nasıl götüreceksin bir ton altını?
Nasıl geçeceksin havalimanından? Neyi belgeleyeceksin? Neyi izah edeceksin? Yani anlatabildiğim olay bence bu. Altın, evet doğru. Merkeziyet, hani onun da bir kendince <laughs> kanıtlanmış bir merkeziyetsizliği var ama bugünkü dünya koşullarına uygun değil arkadaşlar. O yüzden
Peki Bitcoin uygun mu? Yani mesela ben Bitcoin'in de çok uygun olmadığını düşünüyorum. Ben sana bir para gönderdim ya da bir alışveriş yaptım. Bitcoin'de transaction bir saatte geçiyor. Yani Bitcoin'in blockchain'inde şu an bir saatte geçiyor. Ben
evet, ölçeklenebilirlik problemi zaten blockchain'in kendi problemi. Bitcoin'den ziyade blockchain'de kendisi şu anda bir ölçeklenebilirlik krizi yaşıyoruz aslında. Hala da tam olarak aşmış değiliz hep. Katılıyorum. Ama yine de ben yine niye itibari para kullandığın ağa nazaran bir saat geçiyor mu şu anda? Hala o kadar uzun sürüyor mu?
Evet, yani direkt 4 megabayt yanlış hatırlamıyorsam Bitcoin'in blockchain'inde.
Doğru. Evet.
Bu süre sürekli bir saate yakın süreler oluyor. Yani ben yine bir Bitcoin'in ağında bir şey yapmak istiyorsam bu çok uzun. Tabii ki Ethereum Proof of Stake'den sonra ya da diğer ağlarda bu süre çok daha kısa. Bir dakika.
Evet.
Ama oradaki problem de şu, merkeziyetsiz değil.
Hı hı.
Yani AVAX bir foundation'a bağlı. Mesela Ethereum da bir foundation'a bağlı. Merkeziyetsiz mi? Değil. Yani düşündüğümüz merkeziyetsizlik bu değil. Merkeziyet.
Ya şey de var Eftal, yani sözünü kestim. Orada şu da var abi. Şimdi Bitcoin'de yani aslında Satoshi blockchain üzerine mimar ediyor. Blockchain mimarisi üzerine Bitcoin inşa ediyor. Buradaki bence diğer ağlar da tartışılır. X, Y, Z diyebiliriz bunlara. Ethereum, Avalanche vesaire. Bu ağlar da bence ekosistemin işte ölçeklenebilirlik, hız, kullanım kolaylığı vesaire gibi aslında bileşenler.
Hı hı.
Bu bileşenler %100 doğru olmayabilir. Bunu hep birlikte tartışıyoruz zaten. Ağ sistemi ya da projeleri yaparken, kontratları yazarken bunları da fark ediyoruz mesela. Burada doğru olmayabilir ama doğru yoldaki ana bileşen belli. Yani bu sorunlar bence çözülecek. Ben o fikirdeyim.
Evet.
Öyle inanıyorum en azından. Onun için çalışan bir sürü işte geliştirici, bu işi gönül vermiş insan da var. Burada tek sıkıntı şu. Yani gerçekten Bitcoin'in rezerv para olması için bugünkü koşullarda bize ne gerekli? Hani bu kısmın biraz regülasyon, hukuksal, uluslararası vesaire gibi alanları da var. Bence asıl soru işareti burası. Yani bu kısımda nasıl bir çözüm bulur dünya? Orasını bilemiyorum.
Bunu da bu arada yeni bölümlerde Blockchain hukuku bölümünde Deniz Bilge ile beraber değerlendireceğiz. Çok kısa onun da ön bilgilendirmesini yapmış olayım. Dediğim gibi bu arada yani hem hukuksal olarak problemler, hem de bu arada illaki Bitcoin'le alışveriş yapılacak diye bir şey yok. Sonuçta içeride bir ton çok hızlı gidebilen kripto paralar da var. Merkezi ya da merkeziyetsiz.
Bitcoin paritesinde, yani ben Ethereum Bitcoin paritesinde Ethereum'a çevirip anlık yine bir alışveriş yapabilirim ve benim rezerv param yine Bitcoin olabilir gibi durumlarda söz konusu diye düşünüyorum. Yani illaki işte Bitcoin'in ağının hızlanmasına çok gerek yok. Ama Bitcoin Ethereum transaction'ın, yani aslında o swap işlemini hızlı yapabilirsem eğer, Ethereum alıp Bitcoin verdiğim işlemi hızlı yapıp direkt olarak alışverişe bunu döndürebilirim. Çünkü bir dakika içinde benim para diğer kişiye geçmiş olacak.
Yani aslında fiziki altın içinde bu dediğimiz geç.
Evet, tam olarak o aslında Amerikan gibi.
Bankadan aldığınız altını atın arkaya. O değil bahsettiğimiz altın. Fiziki altında bir yerden alıp bir yere ödeme yapmak istediğinizde çok güç. Günlük hayatta kullanmanız da çok güç. Yani markete girip de işte bana bir kutu bir paket işte peynir ver, al şu bir gram altını diyemiyoruz. Yani kullanmıyoruz yani. Onun yerine itibari paralar ya da bileşen paraları kullanıyoruz. O yüzden dediğine katılıyorum Eftal.
Aklıma şöyle bir soru geldi.
Evet.
Genel olarak Bitcoin şu an merkezi yapılar üzerine kurulmamış olsa da gerçekten Bitcoin merkezi yapılar üzerine kurulsaydı süreç nasıl işlerdi?
Yani aslında hem dijital olan hem de merkezi olan bir rezerv para.
Aynen.
Yani güzel bir soru.
CBDC
Bence üzerine düşünülmeli. Ben şey de düşünüyorum. Ya bir kere yani tek bir otoritenin, bu arada hani bileşenli otoriteler bile daha sağlıklı. Yani emin olun gerçekten. Yani demokratik denklemde işte 10 ülkenin söz hakkına sahip olduğu bir rezerv para emin olun bugünkü sistemden daha mantıklı. <laughs> Yani o yüzden hani Bitcoin yine aynı şekilde bir tane rezerv ülkenin rezerv parası olacaksa yine hatalı. Doğru değil. Zaten aslında bugün o bahsettiğin işte merkezi olarak para, Bitcoin'i koyarsak bugün bizim cebimizdeki temassız ödediğimiz kartlar aynı görevi görüyor. Para merkezi ama biz dijital ödüyoruz.
ama para sınırlı olmalı.
Artık nakit toplumu. Evet.
Yani Türk parası sadece 21 milyon tane Türk parası.
Ha. Ha. Ama tamam da merkezi olacak. Madencilikte <laughs> sonra bir şeyler yapmasınlar arkada.
İşte evet, buradaki güven problemi işin içine giriyor.
<laughs> Artık
Yani merkezi bir rezerv para işte güvensizlik ortamı doğuruyor.
evet.
Aynı şekilde şu an zaten sorgulanan kısım bir tık da o Amerika'nın yanlış hamleleri. Ya şu an Amerika diyorum ama tabii ki şu an ekonomik olarak merkez orası olduğu için yarın başka bir yerse başka bir yer.
Kesin.
Onların yaptığı hatalar tüm dünya ekonomisini etkilediği gibi eğer Bitcoin'i merkezi bir yapı üstünde kurulsaydı, yine dijital olsaydı o merkezi yapının yaptığı hatalar bunu etkileyecekti.
Evet.
Ama yine tabii sınırlı bir şey olsaydı ve bu herkese açık olsaydı ve yeniden basılmadığı gerçekten herkese açık, merkeziyetsiz olmasa bile Yeniden basılmayacağını kanıtlayabilecek bir şey olsa belki bir çözüm olabilirdi ama tabii ki bu işin yeri bence merkeziyetsiz dünya.
Kesinlikle. Katılıyorum.
Bu bölümdeki sponsorumuz Trio Blockchain Labs. Eğer sizin de yeni bir kripto para, kripto projeleri ya da Web3 projesi fikriniz varsa ya da NFT geliştirmek istiyorsanız Trio Blockchain Labs ile iletişime geçebilirsiniz. Bizim bu bölümden benim aklıma gelen en azından bu kadardı. Eğer sizin eklemek istediğiniz bir şey yoksa bölümü kapatıyorum.